Of, of. Şu iyiymiş ya, ben buna sabah bir dakikasını falan izledim, sonra dedim yayında izleriz. Gelsenize. Bir de bunların bu boyutları var.
Çekiyor arkadaşı mı?
Hep bunun kavgasını, ıvırısını, zıvırını, makarasını izledik ya, bir de muhabirlere saldırma olayları var. Niye gülüyorum böyle bilmiyorum da.
Abi bizde yine ekran yok.
Çünkü bizde de yok canım şu anda. Sen de iyi alıştın ha.
Hayır, az önce vardı.
Yok.
Abi.
Tamam, devam et. Çek. Dur, polise gidiyoruz. Şş, bak lütfen sakın sakın.
Yapma bak.
Sakın hop.
Değerli izleyiciler, videolar tamamıyla komedi amaçlıdır. Herhangi bir kurum veya kişi rencide etmek, küçük düşürmek gibi bir niyet kesinlikle yoktur. Vallahi sikimizde değil, sana yazar. Biz şimdi burada taşak geçeceğiz. Diyeceğiz ki bu kanal yaptı. Doğru mu?
Doğru abi.
Şimdi çalışmazsam buradaki de ödemiyor.
Ya bir dakika sen, ben bak İtalya'da 2 saat.
Evet. Şimdi mesela size şunu söyleyeyim.
2 saat mesai yapardım.
Evet.
Fazla para kazanırım diye. Tamam
Bir saniye.
Siz
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bak.
Bir saniye bir durur musun?
Sen nerede yaşıyorsun kardeşim?
Bir müsaade eder misin?
Sen nerede yaşıyorsun?
Bir saniye.
Sen nerede yaşıyorsun?
Bir saniye.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben burada yaşıyorum.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet.
He, Türk müsün?
Abi.
Sen Türk.
Çıkarıp <laughs> güzel olmaz mıydı? Nerede yaşıyorsun diyor ya.
Ha, ananın amında. <laughs> Maskeyi böyle aşağı.
Türk müsün? Türk müsün? Türk müsün sen?
Türk'üm.
He?
Türk'üm.
Ulan senin gibi Türk'ün içinde.
Ne oldu?
Ya zaten
Ne oldu?
Ya Allah aşkına ne olur ya, yapma reis, ufak tefeksin zaten, ne gerek var ya? Ya ne gerek var <laughs> abi? Ne olduğunu adamı tarihe gerek yok.
Ulan önce kendi vatanından bahset bana.
Abi kendisi konuşuyor.
Kendi vatanından bahsedeceksin. Siktir lan şuradan.
Oo.
Yürü lan şuradan.
İnsanları gene suçlamayacağız.
Maskede AK Parti logosu var, ananı sikeyim.
Siktir lan şuradan. Yürü lan şuradan.
Maskeyi. Ben buna niye bu kadar güldüm, ananı sikeyim ya.
Gene suçlamayacağız.
Isırla suçarım senin ha.
Ne şey yapıyorsun?
Koyarım Allah gebertirim seni. Hadi lan senin
Ne konuşuyorsun ya? Ne oluyor sen? Ben basınım kardeşim. Ya kavga etmeyin tamam. Milletler
Ne gelmeyeceksin lan buraya?
Ne diyorsun sen?
Kafanı gözünü kırarım bak.
Kim sen mi?
Karıştırma lan ortalığı.
Kim karıştırıyor?
FETÖ'cü müsün nesin?
Kim ben mi?
Bu ülke bak bu ülkenin hainlik yapıyorsun.
Hadi abi tamam.
Vatan haini köpek. Vatan haini
Köpek sensin lan. Ya sen.
Tamam hadi dayıcım, hadi dayıcım.
Ya bırak.
Bak hadi dayıcım.
Ay çok zevkli lan. Ben çok sevdim bunu.
Kapat sen de kameranı hadi.
Tamam bak bir dakika. Musul'u Kerkük'ü kim verdi? Bir dakika. Petrol kaynağı. Musul'u Kerkük'ü ben mi verdim?
Dur.
Tarihi okuyacaksın.
Sen propaganda mı yapıyorsun? Propaganda mı yapıyorsun?
Hayır. Hayır. 20 yıldır
Tamam o zaman. Lütfen. Ya röportaj değil bu abi sizinki.
Sadece ona önce bir cevap vereceğim. Gel be abi.
Lütfen. Lütfen.
Bak tamam. Bak gel.
Abi.
Allah da belamı versin ki kendi adamın bir şeyindeysem. Şu mübarek ağzımla konuşayım. Gelsene. Gel cevap vereyim sana. Gel. Gel kaçma gel. Gel. Gel.
Gel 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 kaçma gel. Eğer ki cesaretliyseniz konuşuyorsunuz.
Vur, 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 vur,
gel cevabını vereyim seni. 20 yıl diyorsunuz ya.
Rica ediyorum.
Tamam. Buradaki herkes 20 yıl diyor ya. Tamam o zaman kardeşim. Onlar şöyle söyleyeyim bakın. Bakın.
Milleti kışkırtma, kapat şu kamerayı.
Ne kapatacak kardeşim sana ne?
Ara polis şimdi bak.
Ara, ara gelsin.
Ben sana konuşma, sen konuşma.
Elini kolunu indir. Bana bağırma. Bana bağırma.
Hayır,
Çocuk yok senin karşında.
Yapma. Kapat sen de milleti kışkırtma burada. Kapat burada. Kapat burada. Kapat o mikrofonu.
Sakin ol.
Mikrofonu kapat. Mikrofonu kapat.
Abi siz ne ayaksınız ya? Ay! Mikrofonu kapatıyor.
Mikrofonu kapat. Kapat o mikrofonu. Mikrofonu kapat.
Oğlum sen ay! O yayından ses kimden sekiyor? Aka buldun onu.
Tolga abiden.
Tolga abiden. <laughs> Buldum. Buldum.
Reis.
Televizyonlarımın sesini çık.
Nasıl oldu lan o?
Ses sekiyor. Crispin'i aç, Crispin'i.
Dur dur kısıyorum. Dur kısıyorum şimdi dur.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Oğlum bak izlemeyin şöyle şeyler. Küfürlü müfürlü kavga dövüşlü milleti galyana getirmeyin.
Ortalığı karıştır.
Tam sizi durdurmaya çalışıyorken içeri girdim.
Ortalığı karıştırıyoruz reis, hoş geldin.
Hoş bulduk. Devam devam kanka. Buradayım ses.
Yaparım ben. Ne demek? Milleti kışkırtma diyorum ben.
Kimsin ya?
İşte bu duruma bundan geldik. Basını engelledikleri için, milleti konuşturmadıkları
Senin yarrağını yerim. Polo yakalıdayım benim. Bu.
için bu duruma geldik.
Kapatıyorsun sen.
Abla o yüzden.
Basınım ben sana ne?
Muasır
Sana ne basınım? Sana ne basınım? Sana ne basınım? Devam et kızım.
Böyle yapmakla ulaşamazsınız muasır medeniyete.
Bacım sen git.
Muasır değil o, muasır. Haberin olsun da.
Bacım sen git.
Niye gidiyorum canım?
Bak sen git. Niye git biliyor musun?
Senin konuşma hakkın varsa benim de var.
Bak insanlar
Doğru söylüyor bu arada. Onun konuşma hakkı varsa onun da var. Doğru.
buraya kadar doldu biliyor musun?
Konuşturmayacağız efendim. Sizi konuşturmayacağız.
Belki senin durumun çok olabilir.
Abi ben onu konuşturmayacağım. Provokatör.
Konuşsun, onu konuşsun.
Provokatör abi. Provokatör.
Ya değil konuşsun işte. O konuşsun ki buradaki insanlar da konuşsun.
Provokatör abi, farkına Provokatör abi.
İnsanlar buraya kadar çıktı biliyor musun?
Anladın mı? Provokatör abi. Bunu konuşturamam ben.
Ben de Rizeliyim ha. Ben de Rizeliyim.
Ben konuşuyorum.
Bitti. 19 senede bitirdi.
Ancak dinamitliyorlar insanların sinir uçlarını dinamitliyorsunuz.
Son yedi senedir bu ülkeyi bitirdi,
Herkes sandıkta görüşecek tamam mı?
Satmaktan başka bir şey yapmıyorlar ya.
Herkes sandıkta görüşecek. Ben şu an kimseyi Ben İdeolojik düşüncemi burada belirttim mi?
Sandıkla biz onu adam bunu sormuyor sana.
Yok.
O zaman konuşma git. Ben ideolojim var benim. Benim ideolojim ne biliyor musun? Benim ideolojim bu.
O zaman bir dakika.
Buyurun.
O zaman Kürtaj yapıyor.
basit.
Tahammül edebileceksen o mikrofonun önüne geçeceksin.
Saldırdı.
Tamam mı?
Tahammül nerede?
Birbirine tahammül edemeyenler bu mikrofonun karşısına geçmesin arkadaşlar.
Niye saldırıyor o zaman? Niye?
O zaman gidin o beyefendiye söyleyecek.
Tamam ben de onu sinirlendim zaten. Sinirlenmedin diye.
Eğer karşındakinin düşüncesine tahammül hakkın yoksa...
Ya bizi bu hale getirenin tamına koyayım ya.
Artı bir.
Ya şu halimize bak ya. Yok Türkiye'nin ordusu güçlüymüş de falan lan, orduya ihtiyaç mı var? Biz zaten yiyoruz birbirimizi. Şu halimize bak ya.
Kardeşim basın arkadaşa saldırıyor bize.
Basın kartı nerede?
Var benim polis çağır gösteririm.
Basın kartını Basın kartını göster.
Polisi çağır sana göstermem. Sana göstermem. Provokatörlük yapıyorsun şu anda.
Tamam basın kartını
Provokatörlük yapıyorsun şu anda.
Polis
Devam et arkadaşım. Elini provokatörlük elini Polisi çağır.
Polise müdahale.
Polisi çağır müdahale etme. Devam.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Bağırmıyorum.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun oğlum?
Provokatör
Sabahtan beri Hayırdır lan?
Ne bağırıyorsun oğlum? Sana küfür ediyorum.
Bana küfür etti tabii.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Bana niye küfür ediyorsun kardeşim?
Sen ne bağırıyorsun?
Bunlar amca çocuğu ikisi.
Belli.
Rize olabilir, Trabzon <laughs> olabilir. Tipte yani şeyden anladığıma göre. Adile benziyorlar çünkü.
Sen çağırsana polis. Basın kartını göster. Gel beraber gideceğiz gel.
Ara lan polisi.
Gel beraber gidiyoruz.
Bak.
Gel beraber.
Ara lan. Basın kartını.
Ara lan.
Bir dakika, bir dakika.
Gel beraber gidiyoruz.
Bir dakika. Kardeş çeksene elimi.
Gel polise beraber gidiyoruz oğlum.
Kardeş elimi çeksene.
Oğlum gelsene beraber.
Tam beraber gidiyoruz gel.
Gel.
Bu dayılar bilardo salonlarında takılıyor. Analizledim ya.
Gel hadi.
Bütün gün kahveden çıkmıyorlar.
Çekiyor arkadaşı mı?
Çek lan.
Çekiyor tamam devam.
Çek.
Abi seni severim bak ben de Rizeliyim aman laf deme. Evet az önce Rize'ye ettiğim ağır küfürden dolayı özü sen kafayı mı yedin oğlum? Hasta mısın sen amına koyayım?
Çek.
Dur polise gidiyoruz. Bak.
Gidelim, ver önüme gidelim. Ver ben taksi parasını ben vereyim. Ver önüme gidelim.
Ya şimdi ben işi bulmaya korumuyum ya. Zaten işçi lazım. Geç yeri göster ya.
Abi sen kendin söyledin. İşsiz olana iş vereyim dedin. Kendi söyledin abi.
Ya tamam yol göstereyim gitsin. Gel gel.
Abi ne?
Allah Allah'ıma. Allah'ıma şimdi ya vurdum bu kafanı da kırarım sen ya.
Senin 8 aylık maaşın o.
Ya buna şeytanlığa gelmiş şeytanlığa.
Ya tamam hadi devam et hadi hadi. Tamam hadi hadi.
Ne işi?
Senin o çektiğin mikrofon 8 aylık maaşın senin.
Neden bunlar fitne fesat varsa bunlarda var. İnsanlar ayrımcılığa yapıyorlar.
Bunu izlemiştik değil mi chat?
Sen Türksen, sen Arapsan.
Bak seni burada insan gibi dinlemeye gelmişim. Sen benim mikrofonumu çekiyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun, saygısızlık yapıyorsun.
Sen sahibini ben vurdum.
<laughs> Sahibini sikerim. Haber? Haber amına koydum. Senin sahibini sikerim. Sen sahibini sikerim ha.
Gelmişim sen benim mikrofonumu çekiyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun, saygısızlık yapıyorsun.
Sen sahibini ben vurdum.
Sahibini sikerim. Aga baver mi be?
Gelmişim sen benim mikrofonumu çekiyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun, saygısızlık yapıyorsun.
Sen sahibini ben vurdum seni kırarım. Ya pezevenk. Çıktım.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Bir dakika.
Bana bak. Hakaret etme. Hakaret etme. Hakaret etmeden. Hakaret etmeden. Adam gibi konuş. Adam gibi konuş.
Terbiyesiz Bey.
Ben sana burada Bak adam gibi konuştum.
Adam deme.
Oo!
Yaşına hürmeten bir şey yap. Kırarım bir tarafını senin ha.
Bak
Ki harbiden kırar ya bu arada, şakasız kırar.
Yer yer. Aslında yani.
Kuzu çevirme yapar onu. Vallahi ben mesela dayanamam böyle bir durumda ya.
Şunu hürmeten bir şey demiyorum.
Gelmediğim etme, hadi yeri deme.
Bak sana diyorum ki çekme mikrofonu diyorum, adam gibi konuşuyorum ben sana. Ben sana adam gibi konuşuyorum. Terbiyesizliğin alemi yok. Terbiyesizliğin alemi yok.
Adamlar abi adamlar.
Bak herkese kabadayılık yapıyor.
Bu da makarna diye amına koyayım. <laughs> Abi makarna makarna.
Babayı sokaktan gel sana git. Babayı sokaktan süremezsin.
Terbiyesiz.
Benim olduğum yerde size algı yaptırmam.
Sen kimsin?
Yaptırmam.
Sen kimsin de İstanbul'u sahipleniyorsun?
Kusura bakma.
Sen kimsin?
ben
Geç şu tarafa lan. Geç.
Sen de git. Tamam mı? Çek elini. Elini çek.
Sen kimsin de provokatörlük yapıyorsun?
Ben de Trabzonluyum lan.
Ha?
Ben bunu birine
İşine bakacaksın. Sen kimsin?
Çek şunu.
Abi bırak. Bırak. Gel.
Hayret bir şey lan. Biz de Trabzonluyum
Oğlum bir şey soracağım. O da mı canlı yayın şeyci?
lan ben.
O değil mi?
Evet.
O da muhabir.
Bu da muhabir.
A.
Hangi adam ayarlamışsın?
O VS'ye bak moruk.
Satılmış mı sanıyorsun?
Canlı yayında
Herkesi kendi gibi satılmış. Tamam. Tamam abi yapalım.
Geç şunu.
Dayı çok iyi ya.
Dayı muazzam.
Tamam.
Allah Allah. Gel sen benimle röportaj
Herkesi kendin gibi satılmış sanıyorlar. Bak artistlik yapma. Artistlik yapma.
Ya gelsene şuraya.
Olaya bak. Aklıma geldi. Olaya bak ananı sikeyim, zorla kendine röportaj yaptırmaya çalışıyor.
Ya benimle röportaj
canlı yaptın? Kaç tane canlı yayın yaptın?
Oğlum gelsene buraya ya.
Tamam.
Sen röportajı yapsana kardeşim ya.
Tamam.
Ya kardeşim sen benim röportajıma niye giriyorsun ya? Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun? Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun? Ya niye provoke ediyorsun lan sen beni?
NCD 55 50 kişiye. Hocam şerefim var, teşekkürler. Bunları karanlık odada çiğ etle beslenmiş pitbull'un yanı... Oo, nefret söylemi.
Provokatör gelmiş.
Geldi provokatör geldi.
Aa.
Ben röportaj yapıyorum lan burada. Manyağa bak.
Buradaki muhafazakar kesime
Allah Allah.
Sen misin muhafazakar? Ya gel abi sen. Sen gel. Sen gel. Sen gel.
Ben burada röportaj...
Bir şey söyleyeyim mi? Trabzonlu dayı haklı.
O %100 haklı.
%100 haklı.
Adam hala da uzatıyor.
Ya neyi uzatıyorsun ki sen? %100 haklı bu arada.
Kuyruk acısı.
Kendine bir şeyler var orada.
Giremezsin. Ben gideyim ondan sonra ne yaparsan yap. Allah Allah.
Burası İstanbul'muş da bilmem nereden. Ben de İstediğim yerde röportaj yaparım.
Babasının çiftliği. İşine bakacaksın.
Hayret bir şey ya.
Eyvallah.
Bak hala konuşuyor.
İşine bakacaksın.
Parayı nereden buldunuz?
Herkesi kendin gibi satılmış mı sanıyorsun? Herkesi kendin gibi satılmış mı sanıyorsun? Gel abi.
Ya tamam sen de yap.
Nasıl bu kadar sabırlı oluyorlar ya?
Ya hocam. Bak. Yani burada diyeceksin ki kapat kameraları amına koyayım.
Aynen. Yemin ediyorum.
Bunun olayı budur. Uzatmanın mantığı yok. Bak şurada Loya var, Loya var görüyor musun?
Ataberk abi var ya.
Kapat diyeceksin kameraları. Kameramanlara diyeceksin siz bir oturun bir çay için.
Tamam gel. Gel.
Ataberk abi kamera dinlemezdi amına koyayım.
Zirzoba bak ya.
Bunlar
Yani burada.